Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki deprem faciasının 5. gününü geride bıraktık arkadaşlar. Bu akşam itibariyle, yani videoyu sabah paylaşacağım. Muhtemelen siz sabah izleyeceksiniz. Şimdi panik havasının bir derece azaldığını söyleyebiliriz. Ama tabii ki tatsız gelişmeler yaşanmaya da devam ediyor. Bir o kadar da bugün akşam saatlerinden itibaren özellikle en azından terimizi biraz soğutacak, işte hak edene hakkını vermemiz gereken çok önemli bir noktada birkaç girişimde bulunuldu biliyorsunuz. Baktığımız zaman şu an hala da ulaşılamayan çok yer var, çok fazla insan var. Bir o kadar ulaşılıp kurtarılan her can da aynı şekilde çok önemli arkadaşlar. Yani üzüldüğümüz gelişmeler yaşanıyor gerçekten de. Özellikle vefat sayısındaki durmayan bir artış söz konusu maalesef. Rahmet diliyoruz. Gerçekten yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Vefat eden vatandaşlarımızın mekanı cennet olsun diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum gerçekten çok şaşkınlıkla takip ettiğim, üzülerek takip ettiğim. Çünkü dediğim gibi yani sürekli telefon elimizde bakıyoruz, takip ediyoruz. Takip ettikçe moralimiz daha çok bozuluyor. Ama takip etmeden de duramıyoruz. Yani oraya gitsek bir türlü, gitmesek bir türlü, gerçekten çok fazla giden var. Yani insan gücü olarak gerçekten sayı olarak fazlayız ama baktığımız zaman oradaki şartlara şu an ne kadar fazla kişi o kadar bir noktadan sonra artık zarar da veriyor. Yani oradaki insanların yaptığı açıklamalara göre. Şimdi hala elinden geleni yapanlara çamur atan bir kesim var. Yani siyasetin gerçekten sırası mı şu an bilmiyorum. Gerçekten çok üzülerek takip ettiğimiz durumlardan biri bu. Onun haricinde bugün Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bir talebi olmuş sanırım. Gaziantep ve Hatay'la oynadıkları maçların 0 puan olarak, yani 0-0 oynanmamış kabul edilmesi ve sezonun bu yarısında onlarla oynayacakları maçların da aynı şekilde 0-0, yani puansız, hiç oynanmamış, yokmuş varsayılması talebi reddedildi arkadaşlar Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Kesinlikle çok doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Bu arada ayın 20'sinde başlaması planlanılan lig de Mart'ın ilk haftasına ertelendi. Bana göre o tarihte bile başlamayabilir. Yani ben fikrimi zaten söylemiştim, biliyorsunuz siz de. Ligin bu sene Beyaz sezon olarak tescil edilmesi. Yani şu noktadan sonra hiçbir takımın bir lig yarışının içinde olamayacağını düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey candan önemli değil. Hiçbir şey insan hayatından önemli değil. Buna futbolda dahil. O yüzden bu tarz şeylerin konuşulmaması gerekiyordu ama Sayın Ahmet Nur Çebi'nin neyin peşinde olduğunu biz tam anlayamadık. Eğer kendisinin ne konuştuğunu biliyorsa, yani akıl sağlığı yerindeyse ne demek istediğini bize açıklasın ki biz de ona göre düşünelim. Ona göre bir kanaate varalım kendisi hakkında ama dediğim gibi sadece Beşiktaş taraftarının değil, Fenerbahçe taraftarının, Galatasaray taraftarının, futbolla hiç alakası olmayan kesimlerin bile çok ciddi bir tepkisi olduğu kendisine ve istifaya davet edildiğini biliyoruz arkadaşlar. İstifa da bir hizmettir. Beşiktaş taraftarı büyüktür. Ve siz gerçekten hak etmiyorsunuz bu taraftarı, bu camiayı Sayın Başkanım. Umarım en kısa zamanda da istifanızı verirsiniz. Dediğim gibi istifa da bir hizmettir. Şimdi onun haricinde güzel gelişmeler de yaşandı biliyorsunuz. Şimdi her zaman söylemişimdir. Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun, Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarıdır ve onların yaptıkları her şey mutlaka söz konusu olan şey her neyse mutlaka katkı vermiştir. Vermeye de devam edecektir. Bugün olduğu gibi. Yani şu an bu saydığım 3 kulübün, diğer Anadolu kulüpleri de dahil buna. Ama bu 3 kulübün hem maddi hem manevi sunduğu destek, hem bugün Genç Fenerbahçeliler grubu, Çarşı grubu, Ultra Aslan, Gecekondu, Tatangalar ve Texas grubunun da deprem bölgelerinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Neden? Yani kur kalabalık yapmaya gitmediler. Gittikleri en gergin deplasman diyebilirim onlar adına. Çünkü rakip çok hiç adil oynamayan bir topluluk ve gerçekten de kaybetmeye mahkumlar. Şimdiden de kaybetmeye başladılar. Yani birkaç saat önce şu an Twitter'da gezen videoların geleceğini adım gibi biliyordum ve biraz olsun bir yağlarımız eridi sanki, değil mi? Yani tam olarak soğumuş değiliz. Bu videoların devamını mutlaka bekliyoruz. Çünkü gerçekten coştular artık. Yani kendi vatanını, milletini savunamayan, korkak, gelmiş başka ülkeye sığınmış, burada bir yer edinmiş, çoluğunu çocuğunu okula göndermiş, kendi burada iş sahibi olmuş. Bakın bir yere işe girip çalışmış demiyorum. İş güç sahibi olmuş. Mesela var burada yani dükkan açmış adam. Düşünün. Ve en ufak bir Sıkıntılı bir durumda da yediği kaba tükürüyor. Bu onun ülkesinde iyi bir şey olarak algılanabilir ya da normal karşılanıyor olabilir. Ama bizim için oldukça ters bir durum. Yani biz bunu kabul edebilecek bir millet değiliz ki zaten de kabul etmedik. Şimdi biliyorsunuz ki OHAL durumu var şu an deprem bölgelerinde ve böyle bir durumda genelde askerimiz, Türk askerimiz sokağa indiği zaman bu tarz şeylere müdahale etme yetkisi var. Yani her anlamda müdahale etme yetkisi var. Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Çok fazla girmek istemiyorum bu konulara. Dediğim gibi 3. devre olarak böyle şeylerin içinde olmayı istemiyoruz. Ama baktığım zaman gerçekten de o kadar sıkıntılı 5 günü geride bıraktık ki hiçbirimizin keyfi yok. Gerçekten psikolojimiz bozuldu. Yani şu an kimin ne yaptığı gerçekten hiç kimse tarafından sorgulanmaz belki de. Şimdi nankör dilencilerden bahsediyorduk. Yani yerin dibine de kaçsanız bu saatten sonra sizi mutlaka yerin 7 kat dibine kadar kovalayacak bir insan topluluğu var karşınızda şu an ve şunu unutmayın ki hiçbir taraftar grubu ne kanun görür gözleri ne başka bir şey görür. Mutlaka hakkınız olan şeyi size teslim edeceklerdir ki etmeye de başladılar. Yani bu saatten sonra asker Suriyeli yağmacıları mı durdursun? Türk askerimize de gerçekten kolaylıklar diliyorum. İşleri gerçekten şu noktadan sonra çok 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 daha zor. Çünkü dediğim gibi yani yağmacıları mı önlesin? Öfkeli bir topluluk var. Haklı olarak öfkeli bir topluluk var. O topluluğu mu dizginlemeye çalışsın? Gerçekten ben bugün ve yarın ve yani bir süre daha en azından birkaç gün daha en azından ortalık soğuyana kadar ki kısa süre soğuyacağı benzemiyor. Kimsenin yaptığını çok fazla gözleri önüne sereceğini sanmıyorum ben. Çünkü gerçekten hak ettiler artık. Yani sonunda tribün tayfa sokağa döküldü. Dediğim gibi arkadaşlar taraftar grupları artık deprem bölgelerine konuşlandılar ve videolar gelmeye devam ediyor. Biraz vicdansız davranacağım bu konuda. Videoların devamını bekliyoruz. Yani hak edenlere haklarının kesinlikle vermelerini bekliyoruz. Adam diyor ki ben diyor saatlerce diyor enkaz altında insan aradım diyor. Kurtardığım çocuğun kafası yoktu diyor. Yani bunu bu şekilde söylemeyi hiç istemezdim. Gerçekten insanın anlatırken bile gözleri doluyor. Hiç hoş bir durum değil. O yüzden yani böyleyse eğer durum hak edene de hak ettiğini vermek lazım. O yüzden bu taraftar gruplarının da bu koruma eylemini sürdüreceğinden ve askerimizin de bunlara karşı biraz daha şeyli olması gerektiğinden şüphem yok. Umarım da öyle olur. Yani bu taraftar için fark etmez. Çünkü bu taraftar biber gazı yemeye de alışkın, dayak yemeye de alışkın. Ama önce bir hak edene hakkını verelim. Gerçekten yazık, günah. Yani bu kadar insanın hayatını kaybettiği, bu kadar insanın evsiz barksız kaldığı, bu kadar insanın ocağının söndüğü bir yerde böyle şerefsizlere böyle bir muamele yakışırdı. Gerçekten de bütün desteklerini esirgemeyen, gelip burada Türk halkını, vatandaşlarımızı korumaya çalışan, onlara giden desteği sağlıklı bir şekilde ulaşması için ortadaki engeli kaldırmaya çalışan taraftar gruplarımızla, çarşı grubuyla, Ultra Aslan'la, Gecekondu'yla, Tatangalar'la ve Teksas'la, aynı şekilde GFB ile gerçekten gurur duyduğumu söylemek isterim. Dediğim gibi arkadaşlar, bunları söylemek istedim. Gerçekten de insanın çok moralini bozan konular ama bazen biraz acımasız olmak da iyidir ha. Yani ben öyle düşünüyorum en azından. Dediğim gibi arkadaşlar, yaralılara acil şifa diliyorum. Onun haricinde vefat eden arkadaşlarımızın ruhu şad olsun. Abilerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin ruhu şad olsun. Yakınlarına da Allah sabır versin diyorum arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim.